Afyon grafiğinde on üç otuz beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumuna geçtiği için o bölge üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapattığını görüyoruz. Ve ara destek bölgesi olan on iki otuz bölgesi altına geçişlerden sonra kesin stop bölgemiz olan on bir kırk bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. on bir kırk bölgesi altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunu şablon bölgesinin alt noktası olan on otuz ve kanal bölgesinin alt noktası olan yedi elli bölgesine kadar dahi devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir. Yukarı yapacağı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz olan on üç otuz beş bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine geçişleri sağlanıp kapanışlar gerçekleştikten sonra ara direnç bölgesi olan on dört yirmi beş ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan on beş on bölgesine kadar devam edecek tepkisi hareketleri oluşturup daha sonra şablon bölgesinin ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on beş otuz beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine geçişlerden sonra şablon bölgemizin üst noktası olan on altı elli ve kanal bölgesinin üst noktasına olan yirmi bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Bobet grafiğinde otuz iki doksan bölgesinden başlatmış olduğu kesin stop durumunun derinleşerek devam ettiğini görüyoruz. Ve yirmi dokuz altmış beş bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçiş yaparak kapanışlar oluştuğu için bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz önemli destek noktası yirmi yedi elli bölgesini oluşturuyor. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yirmi altı ve kanal bölgesinin alt noktası olan yirmi iki elli bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı yirmi yedi elli bölgesinin altına geçişlerden sonra mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Bu bölge altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde önemli direnç bölgesi olan ikinci kesin stop bölgemiz olan yirmi dokuz altmış beş bölgesi üzerine geçişler sağlanmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir.
yirmi dokuz altmış beş bölgesi üzerine çıkışlar sağlanırsa tepkisi hareketlerde önemli direnç bölgesi olan otuz doksan beş bölgesi, bu bölge üzerine geçişler sağlanırsa stop bölgesi olan otuz iki doksan bölgesine kadar devam edecek bir tepkisi hareket oluşturabilir. O bölge üzerine geçişlerden sonra yakın hedef bölgesi olarak takip edeceğimiz otuz beş bölgesi var. otuz beş bölgesi üzerine geçişler oluşmadığı sürece bu ara bölgede güç kazanma durumunun devam etme ihtimali sürecektir. otuz beş bölgesi üzerine çıkışlar sağlanırsa tekrar yükseliş durumlarını devam ettirip yapmış olduğu zirve bölgesine kadar dahi ve zirve bölgesi üzerine geçişleri sağlayacak şablon durumuna dönüşebilir. Batı Söke grafiğinde şablon durumunda belirlemiş olduğumuz yakın hedef bölgesi olan yirmi yedi elli bölgesini tekrar test ettiğini görüyoruz. Ve o bölge üzerine geçişleri sağlayarak kanal bölgesinin üst noktası olan otuz bölgesine kadar devam edecek yeni zirve bölgeleri oluşma ihtimalini de sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak yirmi beş bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak yirmi üç elli bölgesini takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp yeni zirve bölgelerini oluşturma ihtimalini devam ettiriyor. Kesin stop bölgemiz olan yirmi üç elli bölgesi altına geçişlerden sonra en önemli destek bölgesi olarak yirmi bir doksan beş bölgesi var. Bu bölgede yapmış olduğu yakın dip bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükseliş ihtimallerini devam ettirip yeni zirve durumlarını gerçekleştirebilir. Çim beton grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan üç bin üç yüz yirmi beş bölgesi alt geçiş yaptığını ve stop durumuna geçtiğini görüyoruz. Bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam etme ihtimali oluşacağından dolayı iki bin dokuz yüz bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve iki bin beş yüz kırk beş bölgesini de ikinci kesin stop noktası olarak takip etmemiz gereken önemli destek bölgelerimiz. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan iki bin bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşturabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan iki bin dokuz yüz bölgesi altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde bir önceki kesin stop bölgemiz olan üç bin üç yüz yirmi beş bölgesi en yakın önemli direnç bölgesini oluşturuyor. O bölge üzerine geçişlerden sonra bir sonraki direnç noktası olarak üç bin yedi yüz elli ve şablon bölgesinin üst noktası olan dört bin yüz bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere tepkisel hareketleri oluşturabilir. Üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir.
Göltaş grafiğinde altı yüz elli bölgesinde yapmış olduğu zirveden geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam ettiğini ve ikinci kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz dört yüz yirmi üç bölgesinde altında kapanış haftayı kapattığını görüyoruz. Ve bu bölgede derinleşerek devam eden süreçte bir sonraki ara direnç bölgesi olan dört yüz iki ve daha sonra üç yüz doksan beş bölgeleri var, en yakın destek bölgeleri. Bu bölgelerin altına geçişlerden sonra şablon bölgesinin alt noktası ve şu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan üç yüz yetmiş bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun üç yüz bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. Yukarı yapacağı tepkisi hareketlerde dört yüz elli beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz en yakın ve önemli direnç noktasını oluşturuyor. Daha sonra şablon bölgemizin üst noktası olan dört yüz seksen bölgesi var. Bu bölgelere yapacağı tepkisi hareketlerde üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleşmediği sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. Yukarı yapacağı tepkisi hareketlerde en önemli durum şablon bölgemizin üst noktası olan dört yüz seksen bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirme ihtimali. O bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı yakın hedef bölgemiz olan beş yüz otuz beş bölgesine kadar tepkisel hareketler oluşturabilir. O bölge üzerine çıkışları sağladıktan sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan altı yüz elli bölgesine bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. Nuh Çimento grafiğinde iki yüz elli beş bölgesindeki kesin stop bölgemize yakın hareketleri devam ettirdiğini görüyoruz. Ve o bölge altına geçişler oluşturup kapanışlardan sonra ara destek bölgesi olan iki yüz kırk bölgesi var. O bölgenin altına geçişlerden sonra şablon bölgesinin alt noktası olan iki yüz on beş bölgesi ve kanal bölgesine alt noktası olan yüz on beş bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. O yüzden iki yüz elli beş bölgesi altında yapacağı kapanışlardan sonra kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz seksen bölgesi en yakın ve önemli direnç noktasını oluşturuyor. Daha sonra şablon bölgemizin ara direnç noktası olan üç yüz beş bölgesi yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırıcı yükseliş kanal bölgesinin en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarı yükselişleri yapmış olduğu zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan üç yüz seksen beş bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir.